Abi tamam.
Herkese merhabalar.
Yavrusu da kurttur be. Çakal sürüsü. Görün Mehmetçiği. Tanıyın, ecelinizle tanışın lan.
Daha büyük bayrak açtınız ha? Meydan okuyorsunuz yani. İstediğinizi yapın. Sabah esameniz okunmayacak.
Heval, bunlar uçlardaki askerlerini çekiyorlar.
Bana bak. Ben onların geri çekilmesini istemiyorum. Hepsinin tek
Herkese merhabalar. Arkadaşlar kanala abone ol- olmayı unutmayınız. En az yan kanaldaki abone yüz on, yüz on, yüz on olacak.
tek ölmesini istiyorum, anladın mı?
Hedef yüz on. Haberiniz olsun arkadaşlar.
Devam edin.
Anlaşıldı Heval.
Kanala abone olmayı unutmayınız. Yiğit Bey, savaşçının gücünü gör bakalım. otuz, otuz kişilik ama helikopterler var. Uf, hava uçakları var. Vay vay vay. Türkiye güçlü be. Türkiye adam gibi be.
Oturun çocuklar. Nedir son gelişmeler?
Üs yoğun ateş altında komutanım. Kılıç timi şu an için direniyor.
Evet.
Fakat bir tane ağır yaralı askerimiz var komutanım.
Allah kahretsin.
Kırşehirli piyade uzman çavuş Yusuf Karakurt.
Dikkat et yahu. Kendini vuracaksın ha. Vallahi Kopuz Baba'ya ben ne derim Allah muhafaza.
Ya sen de beni ne yaptın Seyfi be? Ben Albay Kopuz'un kardeşiyim. Albay Kopuz'un kardeşiyim.
Orası da öyle ya doğru.
Uzun zamandır elime almamıştım sadece.
Kopuz Baba cevap vermiyor.
Hayırlı olsun.
Gün doğarken o bayrağı bizzat ben kendi ellerimle indireceğim. Hadi acele edin. Onlara göz açtırmayın.
Ben böyle işin komutanım. Ya çocuğun düğünü vardı bu akşam.
Biz geldik. Ve görüyorum ki ortalık şenlenmiş. Çok güzel. Devam edin çocuklar, devam.
Komutanım.
Dinliyorum.
Üst yoğun ateş altında.
Bu daha başlangıç Melik. Bu daha başlangıç.
Kız. Kendi üstümüze düşeni yapıyor.
Karakurt. Bu gece düğünü varmış. İzinler iptal edilince gidememiş.
Hadi be.
Hatta baskın sırasında görüntülü nikah için bağlanmışlar. Ama
Bozuk baba. Buradan fena bastırıyorlar. Ön mevzide üç tane askerimiz var.
Görüp dinle beni.
O çocuklara gözün gibi.
Erler.
Şey başka bir şey söylemiyor.
Bekleyin. Bu nikah kıyılacak. Hiç merak etmeyin.
Gelmiyor sesin bozuk. Sinyal gitti. Sen herhalde Cem var. Oğlum sen mevzine geç. Ben öğrenince haber vereceğim sana.
Söz mü komutanım?
Manisalı bana
Temiz.
İstediğiniz kişinin WhatsApp mesajlarını gizlice görmek artık mümkün. Meslock uygulamasına istediğiniz kişinin telefon numarası
Için direniyor.
Evet.
Fakat
Murat'la ilgili. Çok
Kesin bir şey oldu lan.
Başak komutanın telefonda sesi çok gergindi vallahi.
Oğlum ne geceymiş arkadaş, ben anlamadım ki ya. Kopuz Albay iki timle birden gitti. Kutalmış Paşa harekat merkezinden dışarı çıkamıyor. E Batur komutan koşarak...
Bilmesini istiyorum, anladın mı? Devam edin.
Biç onları asın. Biç onları gari. Güvenli bir şekilde geri çekiliyorsunuz. Geri mevzilere. Hadi çabuk. Ben koruyorum sizi. Komutanım. Doğu uç mevzisindeki üç askeri çıkardım. Aferin Galip. O tarafa kim gelirse, Mehmetçiğe elini kim sürmeye çalışırsa biç onları asın. Biç onları Galip. Emredersiniz komutanım.
Kaç tane ya? Yükleniyor. Ah.
Hadi bismillah.
Allah. Başını geçelim.
Gelin gelin.
Beyler.